İyi akşamlar. Ee, kupa maçına bugün gruptaki son maça çıkarken maalesef e, e, puan bakımından garantileyememiştik. Rizespor'da iyi bir takım, iyi bir hocaları var. Bu sene de iyi futbol oynuyorlar. Son haftada kazanmıştı. Zor maçı oyuncularımızın oyun disiplini, kazanma arzusu e, ve birlikte oynama iştahını paylaşarak oynaması, konsantrasyon üst seviyedeydi. Sahaya yansıttılar. Zor maç kolay geçti. Futbol adına da güzel işler yaptığını düşünüyorum. Hem hücumda hem savunmada, hücum varyasyonlarında olsun, hem savunmada, baskılarda gayet iyiydi. Bugün için çok şey olumlu söyleyebilirim. Maçın tamamında zaten oyuna baktığımızda hak ettiğimizi düşünüyorum. Sadece ilk on birde oynayanlar değil, sonradan giren oyuncularımızın da iyi olduğunu düşünüyorum. Memnunum yani. Daha önce bu tip şikayetlerimiz oluyordu. Bugün memnunum. Sonuç olarak gruptan çıktık. Birinci çıkmanın da bir avantajı var. Zaten gruptan çıkmamız gerekeni biraz gecikmeli olarak bazı oyuncuları burada görebilirdik belki eğer garanti etseydik. Ama şimdi de öyle iyi oldu. Bir takımı üst üste oynatarak neler yapabileceğini gördük. Fiziksel bir sorunları yok, teknik taktik olarak eksikleri yok. Şimdi sürdürülebilir hale getirmesi lazım. Umarım ki bunu devam ettiririz. Ve oyuncu kadromuzu da hem on bir olarak hem de sayısı olarak on beş on altı neyse yirmiye kadar eldeki oyuncuları da tamamlayabilirsek başarılı bir iş yapmış oluruz. Kupa maçları devam edecektir. Tabii önemli olan ligde de deplasmanda maç kazanmak. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftara teşekkür ediyorum. Soğuk bir havada bizi yalnız bırakmadılar.
Evet, buyurun.
Hocam tebrik ederim. Gerçekten önemli bir galibiyetti. Az önce siz de ifade ettiniz hocam. Girenler ve e, girenlerin katkısıyla beraber Trabzonspor bugün oyun iştahını da e, sahaya yansıttı. İlk kez geldiğiniz günden beri temaslı e, oyunla beraber sonuçlanan bir müsabaka oldu ve beş farklı isimden gollerin gelmesi de e, ayrı bir güzeldi. E, bir hafta içerisinde ne değişti hocam? Belli ki e, bir konuşma, bir görüşme gerçekleşmiş oyuncularla Şenol Hoca'nın arasında. Az önce eski başkan Mustafa Günaydın da ifade etmişti. Şenol Hoca'nın coşkusu bu değildir. Onun tamamını eğer Trabzonspor'a yansıtırsa çok farklı bir Trabzonspor izleriz demişti. Ee, İskenderun oldu ee, diğer çıkan e, takım hocam. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Mustafa Günaydın Başkan, biz e, onun gençlik yıllarında şoförlük yaparken ben Sebat'ta oynuyordum. Oradan tanışıyoruz. Beni iyi tanır. Sonra ben oyuncuydum, kaptandım.
E, transfer yapmıyordu, yapamıyordu. Ekonomik sıkıntı vardı. Dedi sol açık dedi Şenol Hoca oynatırız. Şenol, Kaptan Şenol oynatırız. Esprileri iyidir. Teşekkür ediyorum kendisine. E, bugün oyun iştahı geçerliydi, yani istekliydi. E, oyuna iyi konsantre oldu bütün oyuncular. Ve takım olarak çok baskılı oynadık. Rakibi getirmeden hücuma iyi çıktık. Rakibin de iyi yaptığı bir işti bu. Fiziksel olarak da iyi bir takım. Topa sahip olma olarak da iyi takım. Böyle bir iyi takıma karşı kendi oyunumuzu test etmiş olduk. Bir de sonuç gelmiş oldu. Bunlar hep artı. E, gollerin değişik kişiden gelmesi, biraz daha dikkatli olsak başka goller atardık. Veya o golleri yemezdik. Mesela Friki'den bizim attığımız golü bize attılar. O da bizim eksikliklerimiz. Yani bunları hep konuşacağız oyuncularla. Oyun formatı oturup da sürdürülebilir hale getirdiğimiz zaman bu işler rayına oturmuş demektir. Ama şu anda e, işte iki maçı üst üste oynattık. İki maçı da iyi kaldırdılar. İlk on birde oynayanlara yarın için izin verdim. Çünkü bayağı yoruldular. Ama bu yorgunluk gevşemeye giderse o zaman sıkıntı yaşarız. İşte hep söylemeye çalıştığım şey o. Yani başından beri bir kadro yapıp bu kadronun istikrarlı halde oyun olarak devam etmesi ve sonuçlara yansıması onların özgüvenlerini daha fazla artırır. Başlangıçtan daha iyi oynuyorlar ama daha da iyi oynayabileceklerini düşünüyorum. O yüzden mutluyum, memnunum. Yani oyun beni mutlu etti. Sonuç bir sıfır, iki sıfır da olabilirdi. beş oldu, işte yediğimiz golde penaltıdır, odur, budur. Hepsi tartışacağımız konu. Bunlar güzel eksikler yani. Eksik de olsun bazen ama e, mesela işte üç dört sıfır olduktan sonra iki tane gol yiyorsanız bu bir travmadır yani. Geçen maç için söylüyorum ama geçen maçta da iyiydi. Ben o takımın iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ısrar ettim. Onlar iyi. Şimdi diğerleri de iyi olmak için zorluyorlar, istiyorlar. Bu bir rekabeti artırıyor. Mesela bugün Ozan kısa süre girdi, maç bitti, tekrar çalışmak istiyor. O günden beri, geçen maçtan beri iyi çalışıyor. Cihan gayet iştahlı, hiç girmedi. Geçen de söyledim. Kendisine de söyledim. Bu iştahını hatta ayrıca çalışmak istedim. Şimdi değil, yarın gel. Sen yeter ki böyle oyna. O yeri bulacaktır oyuncular. Biraz zaman alacaktır. Ama bugün tabii sakatlık oldu. Mustafa'nın hafif bir gerginliği vardı. Dışarı aldık. Arif oynattım. Geçen maçta Arif olumsuz ama bugün daha dikkatli, akıllıydı. E, alternatif oyunculardan bir tanesi. E, sağ beke Pedro'yu çıkarmaya düşünürken Savic'in ayağına bastılar. Onu çıkarmak zorunda kaldım. Ali'yi stopere aldım. Yoksa sağ bekte de onu görmek istiyordum. E, Muhammed Çam çok iyiydi. Hem, yani gol atmasının dışında e, oyun olarak da olumluydu. Önemli olan hep, hepsinin böyle oynaması. Yani e, takımın bir parçası, hepimiz bir takımın bir parçasıyız. Bu takımda iyi oynadığı zaman hepsinin mutlu olduğunu görüyorum. Hem kenardaki oyuncular, hem ilk on birde oynayanlar, hem taraftar, yönetim. Umarım ki o güzel günlere geliriz.
Evet. Buyurun.
Hocam tebrik ederim. Serkan Genç, Kadırga T V. Hocam e, yine e, tabii Trabzonspor Kulüp'ten devre arasında bir açıklama yapıldı. E, Merkez Hakem Kurulu ile ilgili e, sıfırı tüketmiştir başlığıyla yayınlandı. Finalde de yarın e, çok geç olacak, e, bir an önce adım atılmalı den uzun bir metin. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi ligde yukarıya hedefleyen puansal anlamda bir Trabzonspor ama kupada e, kupayı almak isteyen de bir Trabzonspor var. Yarınlar için e, bu yarışın içerisinde kupa serüveninde kaygılarınız var mı? Gerçekten yarın çok geç mi olacak hocam?
Şimdi e, bir defa şunu karıştırmamak lazım. Çok kullanılıyor. Trabzonspor sadece kupada e, yarışmıyor. Ligde de yarışıyor. Yani geldiğimizden beri zaten iki kulvar vardı. İki kulvar devam ediyor. Ama geldiğimde ilk günü söyleyemediğim, yani Trabzonspor hep şampiyonluk yarışında olması gerekiyor. Ben bunu söylesem de söylemesem de ama geldiğimde ve şimdiki duruma baktığımız zaman ligin dizayn edildiği duruma bakarsak Fenerbahçe, Galatasaray önde. Maalesef diğer takımlar, biz Beşiktaş'ta dahil, üçüncülük, dördüncülük, beşincilik oynuyor. Trabzonspor e, benim dönemde çok puan kaybetti. Bundan dolayı rahatsızız. Ama takım olmadan, iyi futbol oynamadan bu puanları almak zor. Alabilirdik belki de ama olmadı diye lig bitti diye bir şey yok. Onu asla düşünmüyorum. Her maçı istikrarlı, işte dışarıda maç kazanamamının verdiği eksikliği bir giderdiğimizde zaten seri haline dönüşecek. Bunu birkaç defa e, başaramadık. E, o maçtaki hataları siz de biliyorsunuz. Bizim eksikliğimizle konuşacağız tamam da Samsun gibi, Alanya gibi, Rize gibi, yani bazı maçlarda e, Göztepe gibi veya işte Beşiktaş'a en son yenildik. Bunlar hep bir çıkış maçıydı. Kullandığımız zaman ters. Yani biz Samsun'dan Beşiktaş'ı yensek şu anda üçüncülük şansı en fazla olan takımlardan bir tanesiyiz. Hala biz beş, dört, üç neyse bilmiyoruz yani. Ama biz futbol oynayarak oraya geleceğiz. E, futbol oynayarak bir de e, sıralamada iyi bir yere gelirsek o zaman güvenimiz de artar, coşkumuz da artar ama şartlar ne olursa olsun, hakem hatası, seyirci, rakip, soğuk hava, zemin ne olursa olsun uyum sağlaması lazım. Bugün bütün oyuncularımı o yüzden tebrik ediyorum. Bütün olumsuzluklara rağmen sahada iyiydi. Diğer konuda kulübün yaptığı açıklamayla ilgili ben yeni bir şey söylemiyorum. Geçen hafta söylemlerim biraz beni dolmuşa getirdiniz. Soru sordunuz bana. Başkanımı üzdüm. Hacı Osmanoğlu'yu. Federasyon başkanımı üzmek istemiyorum. Bana not attı. Ben ona not atmak istemedim ama söylüyorum, seni kandırıyorlar. Seni kandırıyorlar. Dikkat et. Çünkü herkes şimdi e, camialarda bir taraf olma. Sen tarafsızsın. Hepsinin üstündesin. Federasyon başkanı önemli bir yer. Sen düzgün bir adamsın, delikanlı adamsın. Etrafında seni dolmuşa getirip bazı beyanlar vertirirler. İlk düğmeye sana yanlış bağlatıyorlar. Alttaki düğmeyle seni dövüştürüyorlar. Sizin başkan olarak buraya girmenizi, bunu niye söylüyorum? Bir futbol adamı olarak söylüyorum. Yani bugün maç kazanmış olabiliriz. Hiç değişmiyor.
Yani bizim oyunumuz düzeni bozmak için her şey yapılıyor. İnsan sinirleniyor, oyuncu sinirleniyor, hata yapmaya başlar. Sonuçlar ayrı bir şey. Yani hakemler de haklılar. Diyor ki hocam diyor biz kötü niyetli değiliz. E tamam diyor, doğru, doğru diyorsun diyorum. İyi niyetlisin ama yanlış yapıyorsunuz. Yanlış da hep bizim aleyhimize oluyor. Ben kötü niyetli demiyorum ki. Şimdi V A R sistemi yoksa e siz varsınız kulübedekiler, kenardakiler, dördüncü hakem var. Yani bu bakımdan söylemeye çalıştığım şey, federasyon başkanı bir kulübün e, haksızlığa uğramışsa diğer kulüpleri töhmet altına bırakan beyanat vermemesi gerekiyor. Ben başkana üzülüyorum yani, seviyorum da onu. Delikanlılığını biliyorum, dürüstlüğünü biliyorum ama yanlış yaptığınız zaman o zaman hata yapmaya başlıyorsunuz ki hakemler de bundan etkileniyor. Yani en ustası da en zayıfı da. Bugün hakemin konusuna girmek için söylemiyorum. Bunlar düzeltilmesi lazım. Yani e, geç kalma, başkan zaten beyanat veriyor diye yönetim kurulu veriyor. Ya kazanmışsın su maçta, ben niye hakeme konuşuyorum? Veya hakemleri niye konuşuyorum? Hakemlerin kötü niyeti yok ama yanlış yaparsalar da aynı, aynı yere gelmiş olur. Yani bir hazineye e, kapısına bir bekçi koyuyorsunuz. Çok dürüst adam, hazine çalınıyor. Bir sahtekar koyuyorsunuz, üçkağıtçı olduğunu biliyorsun, yine çalınıyor. Ya ben hazineyi korumak istiyorum ya. Bana ne kim olduğu kapıda. Hazineyi elimizden almayın yani. Bu bir sermaye, bu gidiyor. İlgisizlik, güvensizlik artar. Bunda federasyon başkanı, benim de, bütün antrenörlerin de, oyuncuların da, e, yönetimlerin de hepsinin sorumluluğu var. Yani kendi, geçen de konuştuk işte, kendi menfaatine olduğu zaman bir gün biz kazandık. Yani bir şey konuşup da hakeme girmek istemiyorum ama bir yanlış varsa ve bu devam ediyorsa aynı yanlışlar duvara toslamamız doğrudur. Katılıyorum yönetimin ifadesine.
Hasan Bey.
Hasan Tuncel, altmış bir saat. Hocam, bu sezon akan oyunda gol, gol bulmakta zorlanan bir Trabzonspor vardı. Fakat bugün atılan beş golün dördü akan oyunda atıldı. Akan oyundaki sorunu çözdüğünüzü düşünüyor musunuz? Çünkü duran toplarla ilerliyordu Trabzonspor. Bir de e, ligde bu sezon son on beş dakika özelinde en çok gol atan iki takımdan birisi Trabzonspor. Ayrıca e, koşu mesafelerinde de Trabzonspor son dört maçta yüz on kilometre altına düşmedi. E, son iki hafta baktığımız zaman en çok koşan takım olarak öne çıkıyor. Bugün de yine son on beş dakikada gol attı. E, fiziksel olarak takımı nasıl buluyorsunuz?
Geçen hafta üç gün evvel yüz yirmi kilometre. Rizespor bizden bir gün önce oynadı. Biz bir gün sonra oynadık. Çarşamba oynadık. E, şimdi yirmi otuzda oynadık. İskenderun maçını birde oynadık. Oralara hiç girmiyorum. Ben onlara dedim ya, yazıyoruz. Yani sonra lazım olur bize. O taraf, ama akan dediğiniz zaman akan sular durur ya. <laughs> Biz de öyleyiz.
Evet. Başka soru var mıydı? Yok.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.